Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji.
Türkiye gündemini sarsan Dilan ve Engin Polat çiftinin soruşturmasında gelişme yaşandı. Kasım ayında kara para aklamak, vergi usul kanununa muhalefet ve suç işlemek amacıyla örgüt kurmak ve yönetmek suçlamalarıyla gözaltına alınan Dilan Polat ve Engin Polat çiftiyle bazı çalışanları tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. Polat çifti hakkındaki soruşturma devam ederken yapılan tutukluluk incelemesinde savcı Dilan Polat, Engin Polat ve diğer tutuklu isimlerin vergi usul kanununa muhalefet suçundan dosyanın geldiği aşamada dikkate alınarak tahliyelerini istedi. Savcı örgüt kurma ve yönetme suçuyla kara para aklama suçu bakımındansa dosya üzerindeki çalışmaların devam ettiğini belirterek tutukluluklarının devamını istedi.
Günaydın enerji.
Dosyayı inceleyen İstanbul Anadolu altıncı Usul Ceza Hakimliği ise tutuklu isimlerin avukatlarını dinledi. Mahkeme heyeti daha sonra tüm şüpheliler hakkında vergi usul kanununa muhalefet suçundan tahliye kararı verdi.